Merhaba arkadaşlar, B İ D Veteriner Anatomi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle os mandibula yani çene kemiğini beraber işleyeceğiz. Elimde görmüş olduğunuz ruminanta ait bir mandibula. Şimdi üzerindeki oluşumlara bakalım. Corpus mandibulayı görmekteyiz. Corpus mandibula, ramus mandibula. Yüzeylerimizin ismi, buradaki yüzeyimizin ismi facies buccinator. İç taraftaki yüzeyin ismi facies lingualis. Ee, şimdi kenarlarımız var. Alt taraftaki kenarın ismi margo ventralis. Burada margo interalveolaris'i görmekteyiz. Dişlerin olmadığı yerdeki yere margo interalveolaris diyoruz. Diş olmayan kenarımıza. Dişlerin oturduğu kenarın ismi margo alveolaris. Ondan sonra açılarımız var. İki mandibula kemiğinin arasındaki açıya angulus mentalis denilmektedir. Arka tarafta görmüş olduğumuz buradaki açıya angulus mandibula denilmektedir. Ramus mandibulanın üzerinde fossa masseterica'yı görmekteyiz. Fossa masseterica. Arka tarafında da fossa pterygoidea'yı görmekteyiz. Burada görmüş olduğumuz bu çıkıntının ismi e, Processus coronoideus. Burada Processus condylaris'i görmekteyiz. Processus condylaris ile Processus coronoideus'un arasındaki açıya incisura mandibula denilmektedir. Fossa pterygoidea'nın içindeki görmüş olduğumuz bu deliğin ismi foramen mandibula. Foramen mandibula. Burada görmüş olduğumuz deliğimizin ismi foramen mentale. Foramen mentale'yi görmekteyiz. Ee, bir dişin kendi diş çukurluğuna oturduğu yer, çukurluğunun ismi alveola dentis. İki diş çukurunun arasındaki perde gibi olan yere ise septa interdentalis denil, alveolaris denilmektedir. Pardon, septa interalveolaris denilmektedir. Ayrıyetten e, karnivorlarda processus coronoideus, processus condylaris, bir de processus angularis'i görmekteyiz. Hayvan türü ayrımına geçecek olursak, bu elimde görmüş olduğunuz ruminanta ait bir mandibula. Ruminantların mandibulası e, horizontal düzleme mekik paralel değildir. Horizontal düzleme doğru biraz daha böyle açılı bir şekli vardır. Böyle salladığımız zaman bir beşiği andırırcasına sallanır. Yani beşik gibi sallandığını görebiliyoruz. Ruminant olduğunu buradan çok iyi net bir şekilde ayırt edebiliriz. Sonra e, Equidae'ye geçecek olursak, Equidelerin mandibulası horizontal düzleme tamamen paraleldir. Burada görmüş olduğumuz gibi tamamen horizontal düzleme paralel. Yani ruminantınkini böyle salladığımız zaman sallandığını çok rahat bir şekilde fark edebiliyoruz. Burada bir ovallik yapısı var. Fakat Equidelerde bu yapı yok. Equideler direkt düz şeklinde. Karnivorların mandibulasına gelecek olursak, karnivorların mandibulasında ayırt edebileceğimiz en iyi özellik processus angularis yapısı. Sadece mandibularda bulunmaktadır processus angularis. Ayrıca e, mandibulaların, yani etçil hayvanlar oldukları için bunların çiğneme kasları çok güçlü ve o yüzden fossa pterygoidea diğer hayvanlara nazaran çok daha derin bir şekilde olduğunu görmekteyiz.